Merhabalar saygıdeğer emekli vatandaşlarımız ve sonunda iki bin yirmi iki yılına giriş yaptık. Yeni yılın tüm emekli vatandaşlarımıza ve tüm vatandaşlarımıza hayırlar getirmesini diliyoruz. Sadece ve sadece iki gün sonra emekli vatandaşlarımızın maaşları belli olacak değerli izleyicilerimiz. iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında verilecek zam oranı da Haziran ile Aralık ayı arasında oluşacak altı aylık enflasyon oranı kadar olacak. Bu oranın belirlenmesine bir veri kaldı. Aralık enflasyonunun açıklandığı zaman yani üç Ocak tarihinde S S K ve Bağkur emekli zammı da kesinleşmiş olacak. Bakan Vedat Bilgin'den, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den bir açıklama geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, bütün emekli grupları içine alan bir düzenleme yapacağız. Emeklilerimizin en alt düzeydeki emekli maaşında daha yukarılara gidecek şekilde kademeli bir şekilde ele alacağız dedi.